İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 2023 77 sayılı SPK bülteni açıklandı. 7 Aralık 2023. Az önce diğer bir videomuzda halka arzları anlattık arkadaşlar. Şimdi de bedelli sermaye arttırım var iki tane, onu söyleyelim. Emek Elektrik Endüstrisi AŞ ve Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den arkadaşlar iki tane bedelli sermaye artırma karşısına çıkan şirketler. Emek Elektrik Endüstrisi arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 75 milyonluk sermayesini 150 milyona çıkaracak. Bu da 75 milyon bedelli sermaye ile yapacak bunu arkadaşlar. %100 bedelli sermaye artırım. Bakın bedelsiz değil arkadaşlar, bedelli sermaye. İkincisine baktığımız zaman Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar 1 milyar 300 milyonluk sermayesini 3 milyar 900 milyona çıkaracak ve 2 milyar 600 milyon arkadaşlar bir sermaye artırım söz konusu bedelli. Bu da arkadaşlar %200 bedelli anlamına geliyor. Hayırlı olsun. Küçük yatırımcı arkadaşlar genelde bedelliyi sevmez. Onu söyleyeyim. Tabi bedelli olduktan sonra süreç nasıl işler ama arkadaşlar küçük yatırımcı bedelliyi sevdiğini söyleyebiliriz. Bu da isterseniz hissede belki Allah göstermesin ama bir ivme kaybı da neden olabilir. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. İyi günler, sağ olasınız.